Buyurun.
Merhaba, kusura bakmayın rahatsız ettim ama Rüçhan burada mı?
Evet.
Görebilir miyim?
Sanmıyorum.
Kim o kızım?
Yok bir şey hala, geliyorum.
Müjgan Hanım.
Merhaba Nezahat Hanım. Ee, ben Rüçhan için gelmiştim, buradaymış ama pek görme şansım yok herhalde.
Olur mu öyle şey, ne münasebet. Buyurun siz bahçeye geçin, ben haber veriyorum.
Tamam.
Lütfen lütfen çıkarmayın. Bahçe hemen şu tarafta. Kenardan gidebilirsiniz.
Tamam.
Niye alıyorsun ki içeri?
Aşk olsun Derya, ayıp değil mi? Git hemen Rüçhan Hanım'a haber ver. Ben de geliyorum.
Beni yakalayamazsın Efe.
Çocuklar yeter, koşup durmayın artık.
Beni de Özel Efe yakalayamaz.
Dağıttınız her yeri.
Bakayım sana sırtın su gibi olmuş. Gel. Otur.
Beni yakalayamazsın Kiraz. Yakalarım.
Kim gelmiş?
Yakalayamazsın. Beni de Özel Efe yakalayamazsın.
Rüçhan Hanım.
En arkamızdaki sensin.
Aa.
Evet. Biz çok hızlı koşuyoruz.
Niye kızdı ki bu şimdi?
Evet.
Ay ne bileyim ben.
Anne, babam nerede? Akşam burada kalmadı mı?
E, geldi anneciğim. Kaldı evde. İş olduğu için sabah erkenden çıktı gitti.
Biz hep burada mı kalacağız Türkan abla? Ben evimize gitmek istiyorum.
E biraz burada kalacaksınız Kirazcığım.
Ama anne, bütün oyuncaklarımız evimizde. Gidip alacak mıyız ki? Türkan abla, ben evimizi özledim. Babamı arayalım mı? Gelip bizi alsın.
Aa yeter, bunalttınız kadını. Dün gece siz demiyor muydunuz keşke hep burada kalsak diye? Bak buradasınız işte.
Kızlar, bakın biz bir süre burada kalacağız. Ama ben sizden bir şey istiyorum. Yaramazlık yapıp da kimseyi üzmeyin, olur mu?
Tamam.
E bakın Dönüş teyzeniz size ne güzel boya kalemleri vermiş. Boya kitapları vermiş. Hadi ne güzel resim yapın, hadi. Derya. Ne oldu?
Müjgan Hanım geldi. Rüçhan Hanım'la görüşecekmiş.
Hangi yüzle gelmiş ki?
Fırsatçı işte.
Allah'tan babam evde değil.
Telefonu çalınca bak nasıl gidiyor hemen. Mustafa mı arıyor acaba?
Yok. Bence başka biri bu.
Yok canım, daha neler. O olsa bana söylerdim.
Niye o zaman gizli kapaklı konuşmak için kaçıyor?
Aa, siz de abarttınız ama ha. İşten aramışlardır. Şimdi burada çoluk çocuk gürültüden konuşamaz, o yüzden gitmiştir.
Hiç bana öyle gelmedi.
Vallahi sana nasıl geldiyse o senin sorunundur. Efe'cim hadi gel birlikte yapalım.
Hiç bana öyle gelmedi hiç.
Ya akşam öyle gidince üzüldüm açıkçası. İyi misin sen?
Yani pek iyi olduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası. Derya, benim kafam allak bullak oldu.
Keşke söylemeseydim. Pişman oldum. Hala kızgın mısın bana?
Yok. İyi oldu söylediğin. Biz bir görüşelim mi bugün? Eğer uygunsa senin için.
Durumlara bir bakayım da.
Ya merak ettiğim bazı konular var. Konuşabilirsek çok iyi olur. Ayarla lütfen.
Tamam. Saat veremiyorum. Evden çıkarken ararım, buluşuruz.
Peki, görüşürüz.
Görüşürüz.
O adam annemin canını yakmak için seni kullandı.
Ben kimsenin piyonu olmadım.
Sen ona çok güvenme derim.
Rüçhan ya çok üzüldüm. Keşke daha önce haber verseydin. Yani ne bileyim belki bir şeyleri engelleyebilirdik.
Engelleyemezdik Müjgan. Sen ne yapacaktın ki?
Belki banka borçlarını falan çözerdik.
Özer hapiste. Evim gitti. İşim gitti. Eşyaları kurtarsak ne olacaktı ki? Hem zaten Somer bütün eşyaları geri aldı ama hiçbir anlamı yok ki. Dönülmez bir yola girdik işte. Bittik Müjgan. Biz battık.
Lütfen bırakma kendini Rüçhan. Bak sen ne zorlukları aştın geldin. Bunu da halledersin. E, belki de Özer Bey'i ilk mahkemede salıverirler. Genelde para cezasına çeviriyorlarmış, öyle duydum. Hep böyle kalacak değilsiniz ya. Geçecek elbet. E, benim biraz birikmiş param var, vereyim sana.
O öyle paralarla kurtarılabilecek bir durum değil Müjgan. Ama sağ ol yine de düşündüğün için.
Ee, çiftliğe gelin o zaman. Çocukları al gel. Koca ev, ne dersin?
Olmaz Müjgan. Ya çocuklar burada dedeleriyle çok mutlu. Bir de yabancı bir yerde iyice huzursuz etmeyeyim onları.
Sen gel o zaman. Ha, burada rahat değilsin biliyorum.
Ya böyle zor bir zamanda aileyi dağıtmayı ben doğru bulmuyorum Müjgan. Yani hem Somer de hiç iyi değil. Onu da yalnız bırakmak istemiyorum. Yani neredeysek hep beraber orada kalalım. En doğrusu bu. Yine de sağ ol düşündüğün için.
Peki. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Ama yine de bir ihtiyacın falan olursa bak lütfen ara. Biz dostuz, unutma, tamam mı?
Sağ ol.
Ben de gideyim artık. Hastaneye Uzay'ı görmeye gideceğim.
Tamam canım. Gel canım.
Ha, Müjgan Hanım, gidiyor musunuz? Kahve yapmıştım.
Ya çok teşekkür ederim ama vaktim yok, kalamayacağım. Ee, Sadık Bey'e de çok selamlar.
Söylerim.
Canım bak söylediklerimi unutma, tamam mı?
Tamam canım.
Hoşça kal.
Güle güle. Oh.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.